Bir tane planım var. Yani şimdi şapka oyununu oynayacağız. Bir şarkı çalacak. Herkes şapkayı soluna doğru verecek kendisi takıp. Şimdi şarkı durursa devamını getirmeye çalışacak.
Getiremez.
Getiremezse de bir şey yok. Getirsin. Zaten çok kolay. Çok kolay. Ay getiremezse eğlensin de zaten kolay bir şarkı. Arı vız vız yaz.
Arı vız. O zaman arı vız vız başka bir şey yok mu? Ben direkt eleyim.
Bir dakika çekmek.
Ha? Ben direkt eleyim.
Sağa mı veriyoruz, sola mı?
Sola doğru.
İstediğim zaman verebilir miyim?
İstediğin şarkı söylemek için. Durduğu zaman bitiyor.
Aynen. Başlayabilirsin.
Evet, çabuk ver.
Takman lazım.
Takman lazım.
Söyle.
Hayır.
Tamam.
Arı vız vız vız.
Ben bak nereden kapatacağım.
Vız vız vız.
Vız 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 yani bir şey yok.
Devam.
Sen vız vız vız.
Evet.
Şarkı devam.
Tamam oldu.
Baksana oğlum, Allah Allah.
Önce
Önce ne?
şey koklar.
Menekşeyi koklar sonra gülü emeriz.
Çiçek alınır, çiçek alınır, çiçek.
Bak bana taraf.
Devam et, söyle.
Çiçek alınır çiçek.
Çiçek alınır çok.
Biz çok
Severiz.
Çok severiz.
severiz.
Bu takmadan bari.
Sinan vız vız vız.
Çiçek ballıdır, biz çok severiz.
Yeter mi hocam? Devam edeyim.
Yeter, tamam. Güzel.